Zeki sen odaya bir kase buz koyduğunda buz eridikçe çevresinden ısı emdiğini ve havayı serinlettiğini hemen fark ediyorsun. Bu aslında klimanın temel prensibi diye düşünüyorsun. Ama sadece eriyen buza güvenmek çok yavaş. O zaman sen çözümü hızlandırmak için hemen bir vantilatör getirip buza doğru hava üflüyorsun. Hava akışı erimeyi hızlandırıyor ve oda belirgin şekilde soğuyor. Fakat sorun şu: buz her zaman eriyip bitiyor ve sürekli yenisiyle değiştirmek çok zahmetli. Tam o anda aklına daha iyi bir fikir geliyor. Buzu tamamen unutup onun yerine freon kullanmak. Freon oda sıcaklığında gaz ama yüksek basınçlı bir tankta sıvıya dönüşüyor. Sürekli çalışan bir sistem kurmak için kapalı bir bakır boru devresi tasarlıyor ve içine freon dolduruyorsun. Artık soğutma döngüsünün kalbi hazır. Sıvı freon iç ünitedeki bakır serpantinlerden geçtiğinde basınç düşüyor, freon hızla buharlaşıyor ve içerideki havadan büyük miktarda ısı emerek odayı soğutuyor. Isıyı taşıyan gaz halindeki freon dışarı akarken sen bunun odadaki sıcak havayı dışarı taşıyan aşama olduğunu fark ediyorsun. Ama freonu tekrar kullanmak için bir adım daha gerekli. Bu yüzden dış üniteye bir kompresör yerleştiriyorsun. Gaz halindeki freon burada sıkıştırılıyor. Sıcaklığı 80 derecenin üzerine çıkıyor. Onu yoğuşturucu serpantine gönderip dışarıya ısı verdiriyorsun ve freon tekrar sıvıya dönüşüyor. Sıvı freon iç ünitede hala fazla sıcak olduğu için iç serpantinlerin önüne bir genleşme valfi ekliyorsun. Yüksek basınçlı sıvı buradan geçerken basıncı aniden düşüyor, sıcaklığı hızla düşüyor ve soğutma döngüsüne yeniden girmeye hazır hale geliyor. Odanın daha hızlı serinlemesi için serpantinlerin yanına bir fan yerleştiriyorsun. Sıcaklığın hassas kontrolü için genleşme valfine yakın bir sensör ekleyip sistemi otomatik hale getiriyorsun. En sonunda tüm yapıyı bir iç ünite ve bir dış ünite olarak birleştiriyor. Bakır borularla bağlı tek bir makineye dönüştürüyorsun. Tebrikler Zeki, sen az önce klimanın nasıl icat edildiğini adım adım kurdun.